Artıyor.
Peki kan bağışı konusunda özellikle baktığımız zaman şu pandemi <clears throat> sürecinde bir virüs var biliyorsunuz, Covid on dokuz.
Evet.
Vatandaş imtina ediyor mu yoksa kan bağışı konusunda bir ilerleme var mı?
Şimdi e, Rıdvan Bey, ben size şöyle izah edeyim. Şimdi kan bağışının ne kadar ulviyete dayalı bir bağış olduğunu anlatmak lazım.
Evet, evet, evet.
Aslında gerçekten biz bu kadar bağışları alıyoruz. Yani insanlara yardım ediyoruz ama kan bağışının yeri çok ayrıdır.
Ben de bir bağışçıyım bu arada.
E, ne kadar güzel.
Evet, evet.
E, bunu dönem dönem biliyorsunuz e, yaş sınırlarımız on sekiz ve altmış beş olmak suretiyle bağışlarımızı alıyoruz. Ve e, bunları alırken de her an ihtiyaç duyulabileceği, yani çünkü nerede ne zaman insanın başına geleceğini bilmediğimiz için, evet, e, bu noktada da biz e, kan bağışına çok önem veriyoruz.
Hiç belli olmaz. Evet. Evet.
E, diyoruz ki e, işte malum bir süreç yaşadık. E, özellikle deprem zamanında ya da afet zamanlarında, yani İzmir için konuşuyorum. E, bir pandemi sürecimizde.
Evet, evet.
Çünkü bizim plazmalarımızla bir çalışmalar neticesinde birçok insan hayata tutundu. Kan bağışını gerçekleştirdikten sonra akabinde bir vicdan rahatlığını ben söylemek istiyorum. Yani bir gönül huzurlu, bir vicdan rahatlığı. Çünkü bir ünite kanın, tabii ki bir, bu da var tabii ki.
O da o da sağlıklı bir yaşam bence. Huzur ve mutluluk. Evet. Evet, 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 evet.
Yani bir vücutta bir yenileme, bir kendine gelme.
Tabii, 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 tabii.
Tabii biz bunları çok bunları değil de biraz daha bağışa yönelik.
Bağışa yönelik.
Evet, onları biraz daha işte bir ünite kanın üç tane can kurtarabileceğini insanlara deklare ediyoruz. Ve bu bağışları alırken de kendilerine bir fidan vererek ormanlarımızı zenginleştiriyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Yani iki türlü bir e, hayır işi yapmış oluyorlar. İnsan hayatını kurtarıyorlar ve doğaya güzel katkı sunuyorlar. Tabii ki buradan da sizin destekleriniz ve e, bize imkanlarınızla biz çağrıda da bulunalım.
Her zaman. Her zaman. Tabii lütfen.
Yani kan bağışını e, lütfen yapsınlar vatandaşlarımız.
Lütfen, lütfen. Kameraya karşı konuşalım. Evet.
Çünkü e, kan bağışı gerçekten e, insan hayatında çok önem e, arz eden bir husus. E, bunu ne zaman ne zaman insanların başına gelebilecek, ne zaman böyle bir sıkıntıya düşeceğini bilmiyoruz. O bakımdan ricamızdır, lütfen e, sağlıklı oldukları sürece kan bağışlarımızı yapsınlar. Biz de ihtiyaç olan kişilere ulaştıralım.